Faruk abi hayırlı olsun diliyorum. Bir önceki yönetimde de vardın, bu yönetimde de vardın. Sık sık senin ismini e, forma alımlarında ve maddi yardımlarda duydum. Bu yönetimde de baktığın zaman maddi anlamda biraz zorluklar yaşadığını görüyoruz bu yönetimin. Trabzonspor Kulübü olarak e, bu maddi zorluklardan nasıl çıkmayı planlıyorsun?
Şimdi ilk önce Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamış olduğu deprem ve sel felaketinden dolayı ölenlere Allah'tan rahmet, yarıda, geride kalanlarına sabrı cemil ve sabrı celil ihsan ediyorum.
Geride kaldı.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdi e, bir kere burada ilk önce bakmamız gereken otuz sekiz yılın üstüne Trabzonspor'u şampiyon yapmış ve Trabzon'a altın harflerle kendi ismini yazdırmış Sayın Ahmet Ağaoğlu Başkanıma çok teşekkür ediyorum ve orada yöneticilik yaptığım yönetici arkadaşlarıma. Şimdi deneyimli biri geldi. beş yıl zaten Trabzonspor'u yaklaşık bir Ahmet Başkan kadar destekleyen hem maddi hem manevi anlamda Ertuğrul Doğan Başkan'la da bu göreve talip olduk. O da sağ olsun e, bize teveccüh gösterdi ve bizi yönetimine aldı. Ben Trabzonspor öyle küçük bir kulüp değildir. Trabzon da küçük bir yer değildir. E, Trabzonspor'un ve Trabzon'un bu yükün altından kalkacağını tahmin ediyorum. Burada da biz elimizden ne geliyorsa elimizi taşın altına sokup hep birlikte bu işin altından kalkıp seneye güzel bir kadro kurup yine şampiyonluk yarışında en iyi şekilde devam etmeye, kovalamaya devam edeceğiz.
Başkanım, yönetime baktığınız zaman eski arkadaşlarınız da var burada ve yeni arkadaşlarınız da bulunuyor.
Evet.
Nasıl bir yönetim gördün? Ee, uyumlu bir yönetim.
Şimdi Ertuğrul Başkan'ın anladığım kadar e, proje aşaması şu: genç insanları, kendi alanında başarılı insanları bu yönetime aldı ve bu yönetimde, yani Trabzonspor'u bu yönetimdeki genç ve başarılı insanlara alması, Trabzonspor'un kendi yağında kavrulması, kendi gelirlerini sağlaması, kendi projelerini geliştirmesi, bu yönde bir e, anladığım kadar sistem kurmaya çalışacak. Yani Trabzonspor artık kimseye muhtaç olmadan kendi gelirleriyle, kendi imkanlarıyla hayatını devam ettirmeye ve şampiyonluk yarışında her sene kafaya oynamaya gidecek. Belli bir bütçe üzerinden. Anladığım kadar altyapıya çok önem verecek. Ee, bunun gibi, e, onun için bu yönetimi
Sizin bu yönetimdeki göreviniz neler olacak? Şu an itibaren belirlediğiniz bir nokta var mı?
onu da yok, karar verilmedi. Başkan ne uygun görüyorsa, biz görev alsak da almasak da zaten yönetimdeyiz. Elimizden gelen neyse sonuna kadar yapacağız. Burada görev almak veya almamak çok önemli değil.
Verdiğiniz ekonomik destekleri de biliyoruz. E, bir projeci de olduğunuzu da biliyoruz. Projeleriniz var mı? Bir planladığınız geleceğe dair?
Tabii şu anda Trabzonspor'un önünde iyi projeler var. Bunları da Sayın Başkanımızın uygun gördüğü şekilde bize de orada ne yük düşüyorsa maddi manevi bu anlamda ne katabiliyorsak yapacağız. Trabzonspor'un elinde üç dört tane güzel proje var. Zaten bunlar önümüzdeki günlerde başkanımızın tarafından açıklanacak. Bunların tahmin ediyorum birkaçını Biz de dahil olacağız e, yönetim kurulu olarak. Bunu sürdüreceğiz. Zaten önümüzdeki haftalarda bunları duyacaksınız. Yani başkanımızın sürpriz iyi projeleri var. Yani Trabzonspor'u burada amaç dedim ya, bu yönetimin amacı tamamen kurumsal bir yapıya kazandırmak, tamamen gelir gider dengesini kurmak ve Trabzonspor'a sabit kalıcı gelir getirmek.